Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Çiçeklerimle bugün yine karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Bugün size ne anlatacağım? Bugün çiçekler için çok hayati, önemli bir konuyu anlatacağım. Çiçeklerinize hastalık, işte örümcektir, böcektir, parazittir gelmesin diye ne yapmanız gerekiyor? Menekşelere falan, diğer çiçeklere falan ne koysanız, doğal olarak ne koysanız korur, onu anlatacağım. Şimdi benim şöyle sakız sardunyalarımın hem saksısını, saksı ayrı toprağa dikeceğim. Hem de size toprağa ne koyarsanız doğal olarak çiçeklerinizi korursunuz. Bitten, pireden, parazitten nasıl korursunuz onu anlatacağım canlarım. Şöyle de yılbaşı çiçeğim açtı. <laughs> Konuyu oraya çevireyim. Gördüğünüz gibi tekrar bir daha açtı. Kışın açmıştı, tekrar bir daha açtı beyaz yılbaşı. İki saksı bu. İkisi de açıyor. Öbürü komple tomurcuk. İlk bu açtı. Çok da güzel gördüğünüz gibi. Şimdi mesela bu kalanşolara falan çok fazla unlu bit, işte parazittir, o yaprak bitidir falan çok oluyor. Görmüşsünüzdür. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Mutlaka başınıza gelmiştir eğer kalanşo aldıysanız. Kalanşo çünkü çok yatkın bu konuyla ilgili. Şimdi onu nasıl doğal olarak mümkün mertebe korunabilir onu anlatacağım. Şöyle benim odun kömürüm var. Bakın bu odun kömürünü güzelce dövüp toz haline getirip de toprağa karıştırabilirsiniz. Ben böyle büyük parçalı halde koyacağım toprağımıza. Şöyle yarıya kadar doldurdum. Koyacağım. Şöyle koydum. Bu çok güzel bir antiseptik mi deniliyor? İşte ona benzer bir şey. Güzel bir koruma sağlıyor bitkileri. Zaten eskiden de bizim köylerde bitkilere odun külü dökerlerdi. O bitten, pireden, böcekten korumak için. Bu da güzel bir koruma sağlıyor. Şimdi üstüne tekrar toprak dolduruyorum.
Ve sardunyalarımı dikeceğim. Bit, pire, böcek olmasın diye <clears throat> çok güzel bir şekilde koruma sağlayacak. Eğer siz de böyle doğal koruma yöntemleri araştırıyorsanız mutlaka deneyin. Özellikle kalanşolar biliyorsunuz yaprak bitine çok yatkın. Şöyle dolduruyorum kenarlarını. Bu arada özellikle belirtiyorum, odun kömürü olsun. Yani kömür kömürü olmasın. Ona çok dikkat edin, odun kömürü olsun. Özellikle söylüyorum, odun kömürü olması şart. Kömür kömürü olursa zaten faydadan çok zarar verir. Odun kömürü, yani mangal kömürü dediğimiz. Bu arada toprak da bitti. Evet canlarım, güzellerim, bugün size ne anlattım? Gördüğünüz gibi çiçekler için koruma özelliği olan doğal bir yöntemden bahsettim. Bu bahsettiğim odun kömürünü bütün çiçeklerinize, menekşeler dahil bütün çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Kömürü güzelce toz haline getirip toz halinde de toprağa karıştırıp kullanabilirsiniz. Bu yaprak bitidir, işte sinektir, böcektir, ne bileyim işte ona benzer parazittir şeyleri uzaklaştıran, bitkiyi koruyan, bitkiyi koruma özelliği olan doğal bir yöntem. Yani bu tamamen işte hiçbir şekilde hastalık getirmez gibisinden değil de biraz daha böyle ev yöntemi, doğal bir yöntem. Yani toprağı steril halde çiçeği koruyan bir yöntemden bahsettim canlarım. Bütün çiçeklerinizi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani şöyle bir çorba kaşığı kadar yaklaşık bir saksıya, şöyle bir saksıya bir çorba kaşığı kadar ya da yarım çorba kaşığı kadar odun kömürü, bakın özellikle söylüyorum, kömür kömürü değil odun kömürü koyarsanız çiçeğiniz doğal bir yöntemle korunmuş olur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.